Enerji sektöründe yapay zekanın potansiyelini biliyor, yaptığımız projelerle 20 milyon insanın hayatına dokunuyor ve memnuniyetini arttırmak için çalışıyoruz. Enerjisa olarak son 5 yılda 80'den fazla yapay zeka projesini hayata geçirdik. Yapay zeka çözümlerimizle operasyon süreçlerini iyileştiriyoruz. Arızaları sayaca gitmeden öngörüyor ve çözüm süresini tahminliyoruz. Yapay zekayla paydaşlarımızın her an yanındayız. İnsan odağımız doğrultusunda iş sağlığı ve güvenliği alanındaki önlemlerimizi görüntü işleyerek ve veriden anlam çıkararak arttırıyoruz. Geleceğe ışık tutan yatırımlar yapıyoruz. 200'ün üzerinde çalışanımızla gerçekleştirdiğimiz veri maratonunun yanında sivil toplum kuruluşlarıyla ortak çalışmalar yürüterek binlerce gencimize yapay zeka eğitim fırsatı sunuyoruz. Yapay zeka alanındaki standartları yaratan ve yeni iş modellerini geliştiren bir oyuncuyuz. Yapay zekanın insan emeği ve aklıyla geliştiğine inanıyoruz. 10 binden fazla Enerjisalı'nın gücünü teknolojiyle birleştiriyoruz. Enerji sektöründe yapay zekaya yön veriyoruz. Tüm çalışanlarımız ve paydaşlarımızın desteğiyle yapay zekanın gelişimine öncülük ediyoruz.